Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine böyle bahçemde masamdayım. Bugün ikinci videomu çekiyorum canım takipçilerim. Az evvel kurdele videosunu çekmiştim. Kurdele çiçeği videosu çektim. Şimdi onun arkasından da böyle saksı değişimlerimi yapmam için bekleyen çilli begonyalarım var canım takipçilerim. Muhteşem güzellikte bir çilli begonyalarımız var. Biliyorsunuz benim bütün çiçeklerimin çoğu minik minik üretim saksılarındalar. Bunları böyle baharda kırıp kırıp ek, ekmiştik ama çok güzel tuttular, geliştiler. Oldukça güzel çiçekler açıyorlar. Fakat gel gelelim artık saksıları bunlara küçük geliyor. Üretim saksılarında bu büyüklükteki olan çiçeklerimiz artık dayanamıyorlar, yaşayamıyorlar canlarım. Yapraklarında sararmalar başladı. Ee, onun için şimdi havalar o kadar sıcak ki benim burası gölge bahçe olmasına rağmen her gün suluyorum çiçeklerimi, yine de yeterli olmuyor. Bu küçük saksıdaki toprak suladığımız halde e, sıcaklardan hemen kuruyor ve e, kuruduğu zaman da işte böyle yapraklarımızda değişiklikler olmaya başladı. Acilen bunların e, büyük saksılara ihtiyaçları var. Bunları eğer bu mevsimde saksı değişimi yapıyorsanız çiçeklerinize değişimi yaparken kesinlikle bu mevsimde havalar çok sıcak. Bu çiçeklerimizin saksı değişimi yaptığınızı hissetmemesi lazım canlarım. Bozulmalar yaşayabilirsiniz. Şimdi benim böyle iki tane saksım var. Şöyle yapalım. İki tane de böyle minnacıkken kırıp kırıp ürettiğimiz çilli begonyalarımız var. Şimdi onlar işte saksıları yeterli olmadığı için bugün böyle burada masama toprağımı hazırladım. Oldukça işte birkaç saksı değişimine ihtiyacı olanların saksılarını değiştiriyorum canlarım. Burada hazırlamış olduğum toprağım var. Dediğimiz gibi hiçbir şekilde saksı değişimi yapacağız ama e, çiçeğimizin bunu hissetmemesi lazım. E, saksı değişimi yapıyoruz. Toprak değişimi yapmıyoruz canlarım. Saksımız küçük geliyor. E, toprak değişimini kışın serinde yapabiliriz. Ama e, bu mevsimde havalar çok sıcak. Şimdi yapmamız gereken, bakın canım takipçilerim, sadece böyle hemen ters çevirip saksısından çıkarttık, koyduk. Hiçbir şekilde toprağını bozmuyoruz. Eğer toprağına oynarsak, çiçeğimizde bu sıcaklarda saksı değişimi yaptığımızı hissettirirsek çiçeğimiz bozulabilir canlarım. Ee, sonbaharda Ee, eğer bu saksının içindeki toprağı beğenmezsek tekrar değişim yapabiliriz. Ama toprağını da e, kendi toprağımız, bahçe toprağından karışık ekmiştim bunları baharda. E, toprağının da nasıl olduğunu biliyoruz. Bakın hiç e, saksısındaki toprakla oynamadım canlarım. Sadece saksının altına toprak koydum. Onun üzerine begonyamızı e, toprağını ellemeden kendi toprağına oturttum. Sadece şimdi bu yanlarını dolduruyorum. Çiçeğimiz hiçbir şekilde saksı değişiminden etkilenmeyecek. Çünkü ona hissettirmeden değiştirdik. O hiç hissetmedi. Bakın ne kadar güzel oldu. Değil mi canlarım? Oldu. Şimdi aynı böyle çiçeğini açmaya devam edecek Allah nasip kısmet ederse. Burası artık geçiyor. Ama yeni yeni çiçekler açacak bize. Ee, saksı küçük geldiği için belki çiçek açmasını durdurabilirdi. Bu maşallah bir, bir buçuk iki aydır zaman zaman çiçek açıyor. Daha bu ikisini aynı anda ekmiştim. Bunda daha hiç çiçeklenme olmadı. Ee, inşallah bu da yakın zamanda çiçek açmaya başlar canım takipçilerim. Şimdi bunun da saksı değişimini yapalım. Bakın ne kadar güzel oldu. Bunu kenarıya alalım. Ben biraz böyle altlarına toprak doldurdum. Yine bunu bu şekilde canlarım bakın. Ters çeviriyorum. Bunu bu şekilde hemen buraya oturtuyorum. Bakın. Bu şekilde oturtturduk. Sadece kenarlarına toprak dolduruyoruz canlarım. Bu ortasındaki zaten kendi toprağı çiçeğimizin. O yüzden suladığımızda aynı şekilde gelişimine devam edecek. Hiçbir şekilde saksı değişiminden etkilenme yapmadı. Olmayacak. Allah nasip ederse güzel güzel çiçekler açacaklar. Bunları baharda ekmiştik. Bu daha hiç çiçek açmadı bize. Diğeri yaklaşık bir buçuk iki aydır azar azar açıyor. Muhtemelen yakında bunun da çiçeklerini görürüz. Bunu da çiçeklenmeden saksı değişimini yaptık. İyi oldu, güzel oldu. Boynunu çok eğiyor. Şuna böyle arkadan bir dayak bulursak. Canlarım şimdi saksı değişimlerini yaptık. Ben masamın üzerine bir toplayayım.
Canım takipçilerim, çiçeklerimizin saksı değişimini yaptık. Şimdi can suyunu da verelim. Her saksı değişiminde mutlaka can suyunu vereceğiz. Unutmayacağız canlarım. Normalde de havalar çok sıcak. Ben bunları gölge bahçede olduğu için yazın iki günde bir suluyordum ama şimdi havalar çok fazla sıcak olduğu için daha da sık sulamaya gayret ediyorum. Bazen her gün suluyorum. Havanın durumuna göre bakıyorum canlarım. Çilli begonyalarımızı ektik, can sularını da verdik. Allah sağlıcakla daha da çok büyüyüp daha da çok çiçek açmalarını nasip etsin. E, suyunu anlattık. Çok sıcaklarda her gün suluyoruz. Normalde ilk günde bir suluyorduk. Begonya çiçeklerimiz güneş sevmezler canlarım. Sırf güneşte olduğu zaman yapraklarında yanmalar oluşur. E, gölgede olduğu zaman sabah güneşi alırsa güzel olur. Sabah ya da akşam güneşi hemen çok az görseler güzel olur. Ama hiç güneşi görmeseler bile çok çok güzel e, yetişebilen çiçeklerdendir. Yani yarı gölgede bakımı hem kolaydır. Kışında bakımı şeyde dışarıda durursa donlara dayanıklı değiller. Kışın içeriye almak gerekiyor. Ilıman illerde dışarıda durabilir belki ama kışı çetin ve soğuk geçiren illerde mutlaka ve mutlaka çilli begonyalarımızı içeriye alıyoruz. Bu çilli begonyamız. Bir tane daha var, onu da göstereyim. Bunlar e, çilli, geniş yapraklı çilli begonyalarımız. Burada da bir tane daha çilli begonyamız var. Bunun cinsi de dar yapraklı. E, kiraz çiçeği diyoruz buna. Bunlar çilli begonyalar. Bu da kiraz çiçeği. Aslında hepsi begonyadır. İşte kendi aralarında ayrılıyorlar. Canım takipçilerim, e, çilli begonyalar hakkında hem saksı değişimini yaptık hem de can sularını verdik. Bakımlarını söyledik. Hangi aralıklarla sulayacağımızı da anlattık. Allah nasip ederse kışın içeriye alacağız. Kışı içeride geçirecekler. Önemli olan bu sıcaklara dayanabilsinler. Birçok kardeşlerim çiçekleri yandığını, öldüğünü söylüyorlar. Tabii yapraklarında benim de hafiften deformeler başladı sıcaklardan ama inşallah böyle atlatacağız. Allah nasip ederse bu bir ay ki sıcakları bir şey olmadan atlatırsak kışın içeride sıcakta rahat rahat kışı da atlatırız. Allah yeter ki sağlık, hoşluk versin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.